Aile videosu çekiyoruz.
Evet.
Sadece bir çocuk bir anne var. Ama kalabalık video da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Abi beni görüyor musun?
Yani çok konuşmadan videoya geçelim.
Abi bekle.
Aa, ne oluyor?
Çocuk. Birisi geldi. Çabuk onu evden kov.
Nerede?
Bak halısı da orada. Sil onu evden.
Git ya.
Sildin mi? Aa, ay, babanı da çağırır mısın? Karnımda bebek var.
Babamız yok ki işte.
Ya, o zaman sen beni götür. Çok,
Gel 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 gel.
çok ağrıyor.
Buldum buldum ne yapacağımı.
Ne oldu?
Gel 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 gel.
Ama onda şey çok tatlı. Birisi mavi, birisi pembe. Değil mi?
Şöyle Bugatti'mizi pat. Aa, arabayı istemiyorum. Bugatti. Şöyle Bugatti'mizi pat. Sen hasta, senin karnında bebek var. Sen sürme, ben süreyim. O kadar hızlı gideceğiz ki arabadan alev çıkabilir.
Oğlum ya birazcık yavaş sür.
<laughs> Yeni kardeşim olacak.
Kardeşlerini acıtıyor. Aa, birisi arkada oturuyor.
Yeni kardeşim. Yeni kardeşim olacak. Yeni kardeşim olacak.
Ay bari hemen doktora gelmek istiyor.
Anne ben şu arabayı. Anne şu arabayı ben bir koyayım.
Dedim şuraya. Şimdi doktorlar çıkartıyor.
Wait.
Bir tane.
Koş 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 koş. Tamam.
Oğlum gelebilirsin.
Kardeşlerim doğdu mu?
Doğru gel. Bir bak. Gel çok tatlış. Bir tanesi de erken doğacakmış. Gel kız kardeşine bak. Gel çok tatlış.
Neredesin?
Bak burada birinci katta. Şimdi kalkıyorum ya. Çok tatlış. Hop hop. Bak kardeşine.
Ay kardeşimi bana ver. Kardeşimi bana ver.
Hayır kardeşine acı. Sen araba süreceksin.
Ya ver kardeşimi bana.
Tamam ya.
Aldım.
Al.
İkiye böldük çocuğu ya.
Şimdi erkek kardeşim de olacak erken. Hadi oğlum.
Hatta sana vereyim, sana vereyim. Al.
Ya sen bana ver.
Çantana koy onu.
Tamam koydum.
Anne hadi gel.
Oğlum.
Sen zahmet etme, ben geldim.
Oğlum. Oğlum neredesin? Ha. Ne bileyim ben. Ha. Geldim oğlum.
Wee.
Oğlum yukarı çıkacaksın.
Drift. Drift.
Yukarı çıkacaksın.
Yukarı. Wee. Şov. Yeni kardeşim oldu şu.
Abi hadi. Bak oğlum hadi hemen eve gidelim ki yoksa kardeşim hala karnında olacak.
Aa tamam.
Erkek kardeşin. Çabuk dedim. Yoksa o karnında ölecek.
Hayır geldik.
Kardeşim. Tamam. Hadi oğlum arabayı park et. Şuraya park et.
Burası değilmiş.
Aa, yanlış. Yanlış yere gelmiş. Hadi.
What?
Hemen gidelim ki kardeşin ölmesine izin verme.
Burada değil. Evimiz nereye? Evimizi kaybettim. Komşunun şeyine girdim yanlışlıkla.
Oğlum nasıl çıkacağız şimdi? Neyse başka ev çıkıp o zaman biz başka yukarı çıkıp
Anne beni kucağına al, çıkamıyorum.
ne?
Beni kucağına al, çıkamıyorum.
Dur babam arıyor.
Aa, ev yok oldu. Annem yok oldu. Neyse arabamız çıktı en azından. Bu helikopter, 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 helikopter. Araba uçuyor, dönüyor, duruyor.
Abi geldim bekle.
Oğlum, ben senin abin miyim, oğlun muyum?
O bebeğimsin.
İşte bebeğin miyim, abin miyim?
Bebeğimsin.
Ben seni kaybettim.
Geliyorum ya. Ben de aşağıdayım şu an çünkü çok bekle. Bekle geliyorum.
Neyse ben kuaföre gideceğim.
Oğlum. Ben yokken kuaföre gidebilirsin.
Nasıl oldu? Çok kötü.
Pembeyi boyatabilirsin. Mavi yakışıklı şey boyatabilirsin. Her şeyi boyayabilirsin. Yani. Oğlum.
Yeşil.
Oğlum geliyorum ya.
Yeşil.
Kuaförden çık bakayım.
Kaka. Kakak.
Oğlum. Öbür kardeşin de doğacak. Tamam mı? Öbür kardeşin de doğacak. Bir tane kardeşin de oldu. Bak. Bir tane kardeşin de oldu. Tamam mı? Şimdi öbürsü de doğacak. Oğlum. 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 Gel kardeşini vereyim kucağına. Tamam mı? Oğlum. Neredesin? Oğlum. Oğlum.
Uçmak istiyorum. Uçmak istiyorum.
Oğlum. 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 Oğlum.
Uçmak istiyorum ben ya.
Uçamazsın.
Neden?
Çünkü çocuklar uçamaz.
Ama bu da değil, bu mu?
Hı hı.
Bu da değil. Evet. Böyle miydi? Ya. Olmuyor.
Oğlum sana nasıl uçacağını göstereyim mi? Sen kanat ister misin?
Evet. Anne. Öbür kardeşim de doğuyor.
Şimdi doğuruyor. Sen git.
Tamam anne, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Doğmadan önce kardeşim.
Tamam.
Yat bir şuraya.
Tamam. Yaptım.
Tamam mı?
Hı hı.
Pırt. Tamam. Gidebilirim.
Oğlum git hadi. Doğruyor.
Ben geldim.
Doğdu.
<laughs>
Doğdu kardeşim.
Seni ısıracağım.
Isırma bak.
Neden?
Çünkü kardeşin ağlar.
Beni annem sevmiyor. Annem beni sevmiyor. Arabayı alıp gideceğim. Annem beni sevmiyor. Annem beni sevmiyor.
Bıcı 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 bu. Çocuk kardeşim.
Anne, anne.
He.
Şurada benim bir işim var. Sen de gelmek ister misin?
Hayır.
Gel lütfen.
Hayır gelmiyorum. Seni sevmiyorum artık. Ne?
Gel ya.
Hastanede bitecek.
Bitirmek ne demek?
Hastanede bitireceğiz. Videoyu.
Neredesin? Video bitirmek ne demek ya?
Hı hı.
Bir de neredesin sen?
Buradayım ya. Arkana bak.
X-ray'e girdim yanlışlıkla.
Arkana bak.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sizlerle bugün aile videosu çektik. Yeni bölümleri gelecek.
Hı hı. Onlar da oynuyoruz değil mi abicim?
Ve bir dahaki videolardan görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.